E, Pazartesi günü ayın on dördünde aracımdan indiğimde yaklaşık elli bin T L değerindeki altının e, üzerimde olmadığını fark ettim. İnerken düşürmüşüm. Dolayısıyla e, çevredeki bütün kameraları incelemeye aldım. Sonrasında karakola gittim. E, gereken şikayeti karakolda verdim. Daha sonra kendi çabalarımla e, kişinin geldiği istikametteki bütün kameraları tek tek incelediğimde şahsı buldum. Kendi çabamla şahsı buldum. Sonra sonrasında çevredeki esnafların o şahsı tanıdığını söyledi. Ve şahsın e, evine gittim. Şahsa ulaştım. Şahsın sara hastası olduğunu e, gördüm. Ailenin gerçekten mağdur bir durumda olduğunu fark ettim. Altınlara hiç dokunmamışlar. E, olduğu gibi e, bana teslim ettiler. Aslında teslim edecekti. E, hasta, hastalığından dolayı teslim edemedi. Hastaneye gitmiş. E, böyle bir olay baş, başımızdan geçti. Hasta olduğu için ben de gereken maddi desteği kendisine gösterdim. Türk halkından da e, kendisine yardım etmesini rica ediyorum.
Ahmet Ali Osman. O gün Beyazıt'a gidiyorum. Hastaneye işim vardır. Benim sarı hastalığım vardır. Tedavi için gidiyorum. Sonra bir yerde bankanın orada kese buldu. Bir açtım. Elinde öyle bir altın falan buldu, gördüm. Aldım, kimse görmedi, cebine koydum. Sonra hastaneye gittim. Hastaneden geldiğinden karakola gidecektim, teslim edecektim. Sonra baktım hastalandım, daha kötü hastalandım. Geri, git şey yapamadım, gidemedim karakola. Bir sonraki gün karakola gidecektim, teslim edecektim. Abi sonra sağ, abi geldi bana. Altınları onlara verdi, teslim etti. Kötü niyeti olsaydı bozarım, abi, hasta tedavi harcarım. O an giderim, bozarım. Ama ben böyle bir şey yapmadım. Yapsaydı bugün de aynı altınlar, altınlar burada olmaz.
Altınları e, arkadaştan eksiksiz e, teslim aldık. Evet. Bir gramına bile dokunmamış. Evet. Kendisine teşekkür ediyorum. Kendisine gereken yardımımı da yaptım zaten. Hastalığını öğrendim. Kendisine bir miktarda yardım ettim. Elimden geldiği kadar. Ve e, Türk milletinin de yardım etmesini istiyorum.